Süleymancıların eski yöneticisi savcıya anlattı. Alihan Kuriş devlet içinden gizli bilgi alıyor. 2000-2014 yılları arasında Süleymancılar Cemaati'nin hocalığını ve yöneticiliğini yapan Erdal Arıkan, Alihan Kuriş ve yönetimi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu. Dilekçede Kuriş'in cemaat yurtlarında yetişen bazı kamu görevlilerinden zaman zaman gizli bilgi aldığı belirtildi. Süleymancılar Cemaati'nde bir dönem hocalık ve yöneticilik yapan Erdal Arıkan, Kuriş'in devlet içindeki adamlarından gizli bilgiler ve yardımlar aldığını, özellikle emniyette çok sayıda adamının olduğunu iddia etti. Arıkan, cemaatten ve halktan toplanan kurban paralarının da kurban kesimine gitmediğini kaydederek hem Türkiye'de hem Afrika'da cemaatin idareciliğini yaptım. Kurban paraları üzerinden dönen olaylar beni uzun süredir rahatsız ediyordu. Abilerimize itirazlarımı iletmek istedim ama bütün kapılar kapatıldı. Sonra da beni hedefe koydular. Ama artık gemileri yaktım, her şeyi anlatacağım dedi. 13 Mayıs Salı günü İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına 17 sayfalık dilekçe veren Arıkan, ayrıca savcılığa 50 sayfalık da belge teslim etti. Alihan Kuriş ve kendisine bağlı yöneticilerin yasa dışı faaliyetlerinin açıklandığı belirtilen belgelerde cemaat içi eğitim, talebe yetiştirme, kurallar, talimatlar, merkezden giden sohbet kayıtları ve çok sayıda iç yazışma yer aldı. Belgelerde Alihan Kuriş ve yöneticilerin cemaati nasıl yönettiği, devlet içindeki bağlantıları da ayrıntılı aktarıldı. Arıkan dilekçesinde Alihan Kuriş'in lider olduğu 7 Eylül 2016 tarihinden itibaren yalnızca kendisine itaat eden isimleri yönetici yaptığını belirtti. Cemaatin önde gelen hocalarının 2016'da tasfiye edildiğini kaydeden Arıkan, İstanbul merkezli komisyonların kurulduğunu ve cemaatin bu komisyonlar tarafından yönetildiğini ifade etti. Komisyonlarında şunlar olduğu belirtildi: Ticaret Komisyonu, Muhasebe Komisyonu, Satın Alma Komisyonu, Eğitim Komisyonu, Dahili Ders Komisyonu, İrşad Komisyonu. Arıkan, Alihan Kuriş'in komisyon başkanları, şirket yöneticileri, bölge idarecileri ve il idarecileri ile bir suç çetesi kurduğunu savundu. Dilekçede ayrıca Kuriş'in cemaatin yurtlarında eğitim almış ve devlet memuru olmuş kamu görevlilerinden gizli bilgi ve yardım aldığı bilgisi de yer aldı. Arıkan, cemaatin ülke genelindeki yurtlarında düzenlenen sohbetlere, namazlara ve hatim gecelerine emniyette görevli çok sayıda polisin katıldığına dikkat çekti. Arıkan dilekçesinde Alihan Kuriş'in lider olduğu 2016'dan beri dini istismar ettiğini vurgulayarak şunları ifade etti.
Alihan Kuriş'in önceki lider olan dayısı Arif Ahmet Denizolgun öldükten sonra daha yaşı 37 iken cemaatin başına güya halifelik ve Emirül Müminin olmaya hak kazanması, cemaatin kendisine itaat etmesi için Mehdi olduğu yalanını söylemesi, hatta bunun içinde yaşının 40 olduğu yalanının ileri sürülmesi din istismarı yaptıklarının delilidir. Alihan Kuriş'in heyelan bölgesinde olduğu bilinen Sadabat yurdunu AK Parti hükümetinin kin ve nefret duygusuyla yıktırdığı iddiasını basına ve sosyal medya kanalları ile yayması da istismarın en büyük örneğidir. Savcılığa verilen dilekçede Kuriş'e bağlı komisyonlarda görevli isimlerin cemaatin kayıt dışı gelirlerini mavi renkli gizli defterlere kaydettikleri açıklandı. Arıkan kayıt dışı gelirleri şöyle anlattı. Alihan Kuriş'in suçlarından en önemlisi dernek ve yurtların gelir gider kayıtlarının resmi olarak yapılmaması, bağışlar, kermes gelirleri, kurban, aynı ve nakdi yardımlar, gayrimenkuller ve benzeri hiçbiri resmi olarak kaydedilmez. Cemaatin Fazilet Neşriyat isimli şirketinde bastırdığı mavi kapaklı gayri resmi hesap defterleri cemaatin Türkiye genelindeki bütün yurtlarında görevli muhasebeci personeline gönderilir. Ayrıca bu muhasebeciler özel hesap programı indirilmiş laptop, flash bellekler ve hard diskleri gündüz yurtlara getirir. İşleri bitince akşam evlerine götürür. Yıllardır bütün kurban gelirleri, yurt personel ücretleri, personel ev kiraları, personel elbise, yakacak paraları, bekar personel maaşları, kermes gelirleri, öğrencilerden alınan yıllık ücretler, kayıt dışı teberru gelirleri, öşür, zekat, fitre gelirleri, merkez ticaret komisyonlarına ödenen demirbaş giderleri, talebelere satılan kitap gelirleri, 7 kıta, İnsan ve Hayat, İnsan ve Hayat Çocuk dergileri gelirleri, takvim gelirleri, Akdeniz Toros tavuk sucuk gelir giderleri, abi sofralarına harcanan giderler, yurtlar arası toplantı seminer giderleri, idareci özel giderleri, özel araç yakıt paraları, zekat, fitre, sadaka, bağış ve yardımlar, cemaatin bölge idarecisi, il idarecisi, ilçe idarecisi ve komisyon heyetlerinin giderleri bu yöntemle kontrol ediliyor. 2000-2014 arasında cemaatin yurtlarında hocalık yaptığını belirten Arıkan, 14 yıl boyunca yurtlarda hizmet ettim. Ancak sigortamı hiçbir zaman yatırmadılar. Hocalara asgari ücretin 1/4'ünü veriyorlar. Maddi olarak çok zorluk çektik. Eşimle bu yüzden sorunlar yaşadım. En sonunda boşanmak zorunda kaldık dedi. Arıkan şöyle devam etti. Biz hocalar olarak sefaret içinde yurtlarda talebe okutmaya çalışırken idareciler bütün gelirleri kendi ceplerine indiriyorlar. Hepsi lüks evlerde yaşıyor. Son model araçlara biniyor. Yurtlarda topladığımız gelirleri toplayıp gidiyorlar. Yurtlar ise borç içinde sürünüyor.
Erdal Arıkan 2005-2008 arasında cemaatin Afrika Çad'daki ilk faaliyetlerini başlatan kişi olduğunu da şöyle anlattı. Cemaatimiz Afrika'daki faaliyetlerini arttırınca burada ben de görev için gönüllü olmak istedim. 2005'te Çad'a gönderildim. Kısa sürede çok sayıda Müslümana ulaştık. Talebeler de yetiştirdik. Bu talebeleri İstanbul'da tekamül eğitim alması için Türkiye'ye gönderdim. Faaliyetlerimiz büyüyünce Çad'da yüzlerce kurban kesmem ve Müslümanlara dağıtmam istendi. Ancak yeterli parayı yollamadılar. Hayvan başı 700 dolar toplayıp bana 300 dolar gönderdiler. Kalan 400 doları Afrika kıtasından sorumlu olan Güney Afrika idarecisi cebine indiriyordu. Bir gün onu ziyaret etme fırsatım oldu. Çok lüks bir villada yaşıyordu. Evinin bahçesi adeta hayvanat bahçesi gibiydi. Çeşitli hayvanlar vardı. Böyle bir israfı görünce çok rahatsız oldum. Bizim cebimizde 5 kuruş yok ama idareciler lüks içinde yaşıyordu. Erdal Arıkan dilekçesinde cemaatin yönettiği şirketleri de şöyle sıraladı. Hisar Hastaneleri, Arden Marketleri, Arden Kafe ve Restoranları, Arden FC, Akdeniz Toros Et ve Tavuk, Fazilet Neşriyat, İsabet Okulları, Gülderen ve Kardelen Anaokulları, Çamlıca Basım Yayın, İsabet Yayıncılık, Çamlıca Kitap Evi, Hisar Turizm, Antalya Soğuk Hava Deposu, Diversity ve Hedef Derneği. Öte yandan sözde Doğu Türkistan ayrılıkçısı Kuzzat Altay, Süleymancılara yönelik düzenlenen operasyonlardan rahatsız oldu. Süleymancıların kendisinin üzerinde hakkı olduğunu söyleyen Altay, alkışlamam mümkün değil dedi. Süleymancılara yönelik düzenlenen operasyonlar ABD'de yaşayan sözde Doğu Türkistan ayrılıkçısı Uygur Amerikan Derneği Başkanı Kuzzat Altay'da panik yarattı. Daha önceki açıklamalarında FETÖ takipçisi olduğunu itiraf eden Altay, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla bir bardak çay da olsa hakları geçmiştir diyerek operasyonlardan duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ekrem İmamoğlu soruşturmasının cemaatlere ve istihbarat kuruluşlarına dayandığını açıklamıştı. Açıklamanın ardından Ankara'da Süleymancılar Cemaati mensubu 4 isim gözaltına alındı. Aydınlığın ulaştığı emniyet ve yargı kaynakları gözaltına alınan isimler arasında yargı içindeki üst düzey bir bürokratın da olduğunu bildirdi. Sosyal medya platformu X hesabından paylaşımda bulunan Kuzzat Altay, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'i de hedef aldı. Altay şunları kaydetti. Süleymancılara baskın yapılmış. Öğrenciyken dergahlarına birkaç kez davet edilmişliğim vardır. Bir bardak çay da olsa hakları geçmiştir. Umarım okul ve yurtlarını Doğu Perinçek'e ganimet olarak vermezler. Omurgası olan, ufak da olsa imanı olan biri olarak alkışlamam mümkün değil. Aydınlık daha önce ABD'de rahat bir hayat süren Kuzzat Altay'ın FETÖ bağlantılarını ortaya çıkarmıştı.
Her fırsatta FETÖ'cülere sahip çıkan Altay, ABD'de birçok mensuplarını tanıyorum, onlardan iyilik gördüm. Bıçakla kesseniz onlara terörist demem. Birkaç sene sohbetlere gittim, doğrudur açıklamalarında bulunmuştu. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası FETÖ'den ayrıldığını belirten Kuzzat Altay, ABD'de 4 Ocak 2017'de düzenlenen bir programın duyuru metninde kendisini şu sözlerle tanıttı. 8 yıl önce Çin'den mülteci olarak Amerika'ya geldim. Ben Müslümanım, ben Fethullah Gülen ve Hizmet Hareketi'nin takipçisiyim. Şu anda bu programda bulunan bir eğitim ve danışmanlık firması şirketinin kurucusu ve CEO'suyum.